Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve anlamlı bir video yapacağız aslında. Yani yarı anlamlı, yarı sizin seveceğiniz tarzda işte ortak bir şeyler buldum böyle. Ortaya karışık video izleyeceksiniz. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz dostlarım? Öncelikle bir hazırlanacağız. Saçlarımı falan düzleştireceğim. Ardından yarın İrem'in doğum günü. Ama Doğa'nın tanıdığının korona testi pozitif çıktığı için Doğa evde kalıyor. Doğa'yla ben yakın temasta bulunduğum için ben evdeyim. Melisa'nın da halasının korona testi pozitif çıktı. İrem de zaten evden çıkamadığı için İrem'in haberi olmadan Zoom üzerinden doğum günü partisi yapacağız. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şu an saat 3 bile değil. O yüzden hani bol bol hazırlanmak için vaktimiz var. İrem'in doğum gününü kutlamaya da bir saat 9 gibi falan gireceğiz akşam. O yüzden bol sohbetli, bol soru çözümlü bir video izleyeceksiniz. Akşam da hiçbir şeyden haberiniz yokmuş gibi. Lütfen tüyo vermeyin. <laughs> Haberiniz yokmuş gibi izlemeye devam ederseniz çok sevinirim. Her neyse o zaman videoya geçelim. Evet, sizlerle şu anda buradan konuşuyorum arkadaşlar. Konuşuyoruz. Ay, söyleyecek bir şey bulamadım. Hadi bir şeyler söyleyin.
Merhaba.
<laughs> Evet İrem. <laughs> Devamını getir. Biraz önce de izlediğiniz gibi birkaç saat önce, hatta bir saat falan da olabilir, sizlerle konuştum ve böyle hani 2 saat boyunca da 3 saat hiç emin değilim. Zoom'da görüntülü olarak ya da görüntülerimizi kapatarak konuştuk. Böyle ikisi bir arada gerçekten benim için o kadar güzel bir deneyimdi ki. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İrem'le Zoom üzerinden ders çalışacağız. Ardından akşama İrem'in doğum gününü kutlayacağız. Evet, bu popkekle. <laughs> Biraz ucuza kaçtığımı düşünüyorum ama sonuçta kimse yemeyecek. Bir ben yiyeceğim. O yüzden yani sorun yok bence. Şimdi Zoom'dan ders açacağım, ders çalışacağız.
The seasons come and go like thoughts of you. Like
Ay, sesini duyamıyorum ki, kulaklık takılı. İrem geldi. Biz dün İrem'le çok güzel çalıştık arkadaşlar. Yine güzel çalışacağımızı düşünüyorum. Doğa'yla Melisa da günün kalanında bize eşlik edecekler. Bakın siz de buradasınız. Bakın bu sizsiniz. Çok güzeldi bugün. İrem de vardı konuşmada, takipçilerimle konuşuyorken. Çok eğlendik. İrem'e de çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığı için. İrem yarın doğuyor. İrem yarın doğuyor. İrem yarın doğacak. Küçük dokunuşlar yapacağız şimdi.
a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came To my life.
Hazırlandık arkadaşlar. Nasıl? Çok büyük bir değişim değil mi? Hiçbir değişiklik olmadı. Makyaj bile kurtaramıyor beni artık. Neyse şimdi ben matematik sorusu çözeceğim. Rezal'ın. İrem'in börek vermesini bekliyoruz.
Just like another season. Not for long, just a time. Just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason. But I'll cherish every day until you come my way this season.
Birazcık ara verdik arkadaşlar. Böyle bunları çözdüm. MEB'in kazanım testini çözüyorum bu arada. İleri düzey matematik. <laughs> İleri düzey matematik çözüyorum İrem. Gözlerim doldu mutluluktan. Arkadaşlar şimdi küçük bir durum güncellemesi yapıyorum. Sizin için küçük, bizim için çok, <laughs> çok büyük bir durum güncellemesi. Sınavlar iptal oldu. Neden? Çünkü sokağa çıkma yasağımız geldi. Şak şak şak. İrem de alkışlıyor burada. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi biz biraz İrem'le oturacağız. Sonra belki birazcık böyle bir dinden soru çözerim ya da yine full matematik çözerim. Hiçbir fikrim yok. Sonra işte öyle bakacağız önümüze. Ya şu ne ya? Bu da demek oluyor ki sınavlarım iptal olduğuna göre ve sizin de sınavlarınız iptal olduğuna göre YouTube'da artık daha aktif bir Gülşah göreceksiniz. Sizi çok seviyorum. Tamam hadi sohbet etmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar daha demin yanlışlıkla babam kapımın önünden geçiyorken hapşırdım maalesef.
Elma sirkesi.
Babam bana sirke şat getirdi. <laughs> Şat atacağım işte.
Elma sirkesi.
Şat atıyoruz. Şimdi elma sirkesiymiş, babam oradan söylüyor. Çok korkuyorum. Baba kusarım ben. Kusacağım.
İç. Hemen yut.
İğrenç, iğrenç.
Yut yut. Biz içiyoruz onu.
Ağzım iğrenç kokuyor.
Koksun ne olacak? Sen şeye bak, o mikropları öldürüyor.
<laughs>
Bak, boğazında tut şöyle aşağı doğru yaksın. İn. Bırak şöyle sonra.
Tutmasa bile yakıyor. Biliyorum.
Baba su getir, baba su getir.
Yaktı mı ciğer? Hayır. O boğazına öyle su geçmeyecek yani şimdi.
Su versene.
Sanki olmaz. O yatsın şimdi. Mikropları öldürüyor. Bu yakma.
Su da vermiyorlar arkadaşlar. Evde işkence görüyor, bir şeyler yapın.
Ne oldu?
İroni lütfen. Hayattayım. Korkmayın. <laughs> Gidin benim için bir sirke için, olur mu? Sınavlar iptal olunca biz de film izleyelim dedik İrem'le. Ben Netflix'ten şimdi bir film bakacağım. Birlikte izleyeceğiz. O oradan izleyecek, ben buradan. Sonra birlikte filmin üzerine de konuşuruz.
That playing nervous is gonna magically make you a different person. That's not how life works. You'll never be a player.
Ay çok kötü. Doğa, takipçilerime bir şey söylemek ister misin?
Kim?
Sen.
Tamam. Ateşim var biraz.
Oha. Korona mısın lan? Ya mum yerine yılbaşı ağacı dikmiş ya. Allah'ım bu nasıl, nerenin mantığı bu ya? Ay arkadaşlar bir sürü sıkıntı çıktı ama yine de hallettik.
Gülşen'in halletmeye çalıştık.
Hallettik. Hallettik.
Şu an hallediyor.
Ve şu anda İrem'in doğum gününü kutlayacağız.
Tam 8 dakika sonra benim doğum günüm.
Umarım sessiz, evet sessizdeyim. Şuraya şöyle küçük bir kek.
Ay evet biliyoruz.
Ama ateş yakma korkum olduğu için yakamadım.
Sana çok kötü denk geldi lan.
Konuşmuyorum zaten. Videoma konuşuyorum.
Ay, kanka Melisa gel. Gerizekalı Melisa'yı kabul etsene aptal.
Unutmuşum.
Ah.
Oha Melisa.
Ne oldu?
Arkadaşlar Melisa'nın halasında korona testi pozitif çıktı halasının. O yüzden Melisa şu an böyle.
Tamam hadi ya.
Doğum günü kutlu olsun İrem. İrem tut gerçek olsun İrem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun İrem. Ya İrem, doğum günün kutlu olsun İrem.
İrem abla.
İrem'in doğum günü pastasını ben kesiyorum ama İrem kesiyormuş gibi hayal edin. Cansu.
Kanka tamam. Böyle kesiyorum. Ben
Arkadaşlar şimdi İrem'in doğum gününü kutladık. İrem buradan kutluyorum. Doğum günün kutlu olsun. İrem de tam şurada şu anda. Şimdi Doğa dedi ki gelin dedi Deli Bal izleyip ağlayalım dedi. Ondan sonra biz de peki dedik. Ve hepimiz Deli Bal izlemişiz bu arada. Neyse size şimdi benim favorim olan filmi gösteriyorum. Bunu izleyin. Bu muhteşem. Bunu bitireceğiz birazdan. Şimdi ben buradan Deli Bal'ı açacağım. Deli Bal'ı Netflix'te bulamadık. Aşk Tesadüfleri Sever'i izliyoruz. Ve Doğa şu an Deli Bal'ı izlemek istiyor.
Bazıları aslında.
İrem ağlıyor galiba. İrem hiçbir filmde ağlamayan İrem bakın. <laughs> İrem çok kötü ağladı.
Kapatsana.
Daha kameranı açsana, merak ettim. Hepsi ağlıyor.
Ağlamazdım ya.
Çok acıklıydı değil mi? Ben 3. 4. kez izlememe rağmen ağladım.
Açıyorum, açtım.
O Doğa da ağlamış. <laughs> Arkadaşlar Aşk Tesadüfleri Sever'i izledik ve çok acıklıydı. Gidin izleyin. İyi geceler Doğa. Biz şimdi bitiremediğimiz o filmi de bitirip artık bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar, bizim bir günümüz böyle geçti işte. Şimdi de film izleyeceğiz. Ben de bu videonun editine oturacağım artık. Yarın mı izlersiniz, yarından sonra mı bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugün Aşk Tesadüfleri İzler 1'i izledik ve oyun. Bunun neydi? Never. Never. Hayır. Nevere. Şuraya yazarım. Hayır, Never değil. Şuraya yazarım gerçek ismini. Yani izleyebilirsiniz. Favori filmim şu anda bu. Gidin izleyin hatta. Çok güzel. Neyse, hepinizi çok seviyorum.
Eğlendim çok.
Aşk Tesadüfleri Sever'den bahsetmiyorum. Neyse. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Aşk Tesadüfleri Sever'i de izleyin. Abone olmayı unutmayın.